Merhaba hocam, nasılsınız?
Merhabalar.
Hocam Şubat ayındayız ve yeni yılda herkesin listesinde mutlaka kilo vermek var. Ee, şu, bu geçen bir ayda başarılı olanlar nasıl başarılı oldu hocam?
Ya şimdi Melis, herkesin bir e, yeni yıl kararlarında dediğin gibi bu yıl spora başlayacağım, bu yıl sağlıklı besleneceğim, tekrar eski gençlik günlerime döneceğim diye bir liste olmazsa oluyor. Ama maalesef Ocak ayının birinde başlayan diyetler genellikle ocağın dördünde unutuluyor. Bir hafta sonra da ya yine böyle oldu. Tamam, Şubat'ın on beşinde okullar tatil olsun da sömestr tatilinde bir daha başlarız deniyor ve hep bilinmeyen bir tarihe de erteleniyor. Şimdi birincisi, benim başarılı olan danışanlarımla bu konuda durmadan yoyo gibi gidip gelen danışanlarımın arasında gördüğüm en büyük fark şu. Ne zaman ki çok büyük, çok aşılamaz, beş-, becerilemez bir hedef koyuyoruz, zaten baştan çuvallıyoruz. Ama ne zaman ki elimizde olan imkanlarla, şu anda mevcut olan imkanlarla sürdürülebilir bir hedef koyuyoruz, küçük küçük adımlarla damlaya damlaya göl olur misali kararlı olarak ve belki biraz daha yavaş olarak ama eninde sonunda o hedefe varıyoruz. Şimdi size bunu şöyle anlatayım. Diyelim ki siz bir ev hanımısınız, evinizde spor ayakkabınız var ve isteseniz hemen bugün günde on beş dakika yürümeye başlayabilirsiniz. Bu tamamen sizin kontrolünüzde olan bir şey. Başka hiçbir şartı, spor salonu aidatını, havalı bir eşofman almayı, eşinizin spor salonuna giderken çocuklara bakmasını, hiçbir şey beklemenize gerek yok. Ama eğer siz şuradaki havalı, e, spor salonuna bir üye olayım da haftada üç gün personal trainer'la çalışayım gibi bir hedefi beklerseniz bekledikçe bekliyorsunuz. Bu dediklerimden sakın yanlış anlamayın. Bir insanın kendisi için çok iyi bir şey istemesi, güzel standartlar hayal etmesi asla ve kat'a yanlış bir şey değil. Benim demeye çalıştığım, bugün elinizde spor ayakkabı varsa spor ayakkabınızla başlayın. Bugün elinizde bir pilates matı, hatta lastiğe bile gerek yok. Eski bir yün çorabı bile şöyle gerip, e, kol hareketleri yapabilirsiniz. Ağırlığınız yoksa bir litrelik bir pet şişeyi ağırlık olarak kullanabilirsiniz. YouTube'da çok güzel yürüyüş videoları var, spor videoları var. Başlamak için lütfen şartlarınızın değişmesini beklemeyin. Bu birinci gördüğüm hata. Ego ertelemeye bayılır. Ertelemenin de en büyük bahanesi şu anki mevcut şartların A, B, C sebebinden buna uygun olmamasıdır.